Neler oluyor? Bir siren sesi mi duyuyorum ben? Sirenler! Sirenler! Ah, sevgili arkadaşlar merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız canım arkadaşlarım? Siren seslerini duydum ve çok endişe ettim. Ama korkulacak bir şey yok sanırım. Aa, bugün mutfakta biraz iş yaptım. Rendemi aldım. Portakalımı da biraz rendeledim. Bir güzel kek yaptım. Sonra da üzerine narlarımdan koydum, narlarımdan. Ah, peki bu mu ne? Ha, resim yaptım tabii, resim. Renklerim güzel olmuş mu? Arkadaşım var apartmandan, Aden. Onunla birlikte resim çalıştık. İşte bu lokum. Bu da onun resmi. Renkli renkli. Renkler mi? İşte onlar da burada. Ne kadar güzelsiniz renkler. Rengarenk. Ah, biri mi konuşuyor? Bir ses mi duyuyorum? O da ne? Biri mi geliyor? Ah, sen kimsin? Ha, korktum ben. Sen kimsin? Aa, bir robot. Sen robot musun? Ne dediğini de anlayamıyorum aslında. Ne? Ah, kafam karman çorman oldu. Yoksa uzaylı mısın? Ha? Nesin sen? Ha? Robot musun? Dostsun demek. Ha, çok rahatladım. Adın ne? Ne? Robot mi? Peki Robot Ek'tim, çok memnun oldum. Ama ilk defa bir robot görüyorum. Açıkçası birazcık rahatsızlık duydum. Ama şimdi daha iyiyim. Öpeyim seni canım robot kardeşim. Ne konuşup duruyorsun robot kardeşim?
Anlamakta zorlanıyorum. Olsun. Sen birazcık burada bekle. Ben de arkadaşlarıma yeni sesimizden bahsedeceğim. Onlar zaten anlamışlardır, anlamışlardır. Yeni sesimizin adı R, R, R. Robotun R'sı. Canım R. Güzel R. İşte bu küçük yazılışı, büyük yazılışı. İşte bu da küçük yazılışı. Şaşkına döndüm canım arkadaşlarım. Robot ilk defa görüyorum. Üstelik benim boyumda. Hatta daha uzun. Galiba biraz rahatsızlık duydum. Endişe ettim. Kafam çorba gibi oldu. Büyük R ve küçük R birbirine karıştıracak kadar. Olsun. Şimdi daha iyi. Birazcık rahatladım. Hadi sevgili arkadaşlar. Yeni sesimizle oluşturduğumuz hecelerimizi okuyalım da birazcık kafamız dağılsın. Hadi gelsin. Başında E, R. Başında A, R. Başında Ö, R. Başında İ, İr. Başında U, Ur. Başında O, Ur. Başında Ü, Ir. Tabii ki normalde okurken böyle yapmıyoruz canım arkadaşlarım. Hadi gelsin. Şimdi başta R, Ra. Başta R, R, R. Başta R, Ri. Başta R, R. Başta R, Ro. Başta R, Rü. Başta R, Ru. Canım arkadaşlarım, yeni sesimizden sonra o kadar çok hecemiz oluştu ki yeni. Hepsini birden okuyamayabiliriz artık. Olsun. Okuyabildiğimiz kadar çok hece, sözcük ve cümle okuyacağız. Ama siz de anlamışsınızdır. Bugünün anlam ve önemi büyük. Neden? Çünkü R sesinden sonra çok ama çok önemli sözcükler yazabiliyoruz. Ben de o yüzden bugün bunun anlamına uygun giyindim. Birazdan anlayacaksınız. Hadi gelsin üç sesli hecelerimiz. Ror, ror. Rir, rir.
Rer, rer. Rar, rar. Başta. Nir. R başta. Rin. R başta. Ran. Aa, harika. Nar, nar. İşte benim güzel narım. Canım narım. Biliyor musunuz? Nar çok faydalı bir meyvedir. Nar bizi toksinlerden arındırır. Eğer hasta olursak, nar yersek narla iyileşmemiz kolaylaşır. Ama hasta olmadan önce bol bol nar tüketecek olursak da hiç hastalıklara yakalanmayız canım arkadaşlarım. Nar çarşıdan alırız bir tane, eve gelip içini açınca 1000 tane olan 1000 faydalı harika müthiş bir meyvedir. Canım nar, seni çok seviyorum. Görüşürüz, kendine iyi bak. Ro, rom. Ra, ray. Aa, trenler raylarda gider. Demir yolu ray. Yir, yir. Yar, yar, yar. Hem sevgili anlamına gelir hem de uçurum. Gelsin bakalım. Rey, rey. Oyumuz, reyimiz. Eskiden oy kullanmak yerine rey kullanmak denirmiş. Yer. K, k, k. Kir. Kimse kirli olmasın. Herkes kişisel bakımına özen göstersin. Dişlerini fırçalasın, saçlarını tarasın. Haftada en az 2 kez banyo yapıp tırnaklarını düzenli olarak kessin. Ayaklarımızı ve ellerimizi her gün düzenli yıkamalıyız. Ve hepimiz kişisel bakımımıza özen göstermeliyiz. Bu kendimize duyduğumuz saygımızdandır. Lir, lir. Aa, lir bir çalgı aleti, bunu biliyorum. Ren, ren. Aa, ren de bir geyik çeşidi, ren geyiği. Mor, mor mu? Ha, o da bir renk. Aa, üç sesten oluşan hecelerimizden ne çok sözcük oluşmuş. Hadi gelsin. Lar, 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 ler çoğul yapmakta kullanılır kelimeleri. Mesela ayak, ayak bir tane ama ayaklar birden fazla. Mesela kalem, kalem bir tane ama Şimdi gelsin. Ler. İşte bir çoğul eki. Kalemler dersek birden fazla ifade eder. Rol. Rol. Tiyatroda oyuncular rol yapar. Aa, lor. En sevdiğim peynir. Sınıf arkadaşlarımızla evde lor peyniri yaptık. Selam size canım arkadaşlarım. T, or, tor. Bir anlamı yok. Olabilir. T, ar, tar. Tar da bir çalgı. T, ur, tur. Aa, tur da bir yere yapılan gezi anlamına gelir. Mesela Ankara turumuz çok keyifli geçti. Tür, tür, cins anlamına gelir. Mesela aslan bir kedi türüdür. K, ar, kar. Ay, karı çok özledim canım arkadaşlarım. Bembeyaz yağıp her yeri mis gibi beyaza bulasa, biz de çıkıp kardan adam yapsak, kar topu oynasak ne güzel olur değil mi? Kör, kör. Göremeyen kişilere kör demek biraz kaba olabilir. Görme engelli kişiler. T, er, ter mi? Aa, bizden uzak olsun, bizden uzak olsun. Biz tertemiz, mis gibi kokarız. Lavantalarımızı, sabunlarımızı gardıroplarımızın içine koyar. Düzenli banyolarımızı yapar. Misler gibi kokarız. K, or, kor, kor ateş, sönmüş ateş. K, ür, kür. Düzenli yapılan iş anlamında. Mesela bu küre gittim ve bu kürden çok faydalandım. Mesela fizik tedavi kürü gibi. Gittim, kolum çok ağrıyordu. Fizik tedaviye bir kür gittim. Çok faydalandım. Yaşlılar söylüyor böyle, aramızda kalsın. Evet, şimdi de iki heceden oluşan sözcüklerimizi okuyalım mı? Aa, ama ondan önce aklıma ne geldi bakın. R sesiyle birlikte yeni bir hece türünü de öğrenelim. Aslında daha önce yapmıştık. 4 sesten oluşan hecelerimiz var bizim. Mesela kürk. Hepsi bir anda ağzımızdan çıkan 4 ses. Yani 4 sesli bir hece. Kürk. Hadi gelsin.
K, A, kart. Yine dört ses. Yine dört ses. Kurt. Bir anda söylüyorum. Ay, kurttan da korkarım. Kurtlar sakın gelmesin. T, art, tart. Beni tart ya da tart yapalım. Tarta bayılırım. Şeftalili tart. Ört. Bu üç sesten oluştu. Ay, işte benim milletim. Canım milletim. Türk. Türk milleti. Canım milletim. Al bayrağım. Canım ülkem. Hadi gelsin. İki heceden oluşan kelimelerimiz. Terli. Aman aman, ben terli olmam. Bizden hiç kimse terli olmaz. Biz terlersek hemen üstümüzü değiştirir, banyomuzu yapar, çamaşırlarımızı değiştirir, misler gibi kokarız. Kirli. Biz kirli de olmayız. Çok temiz çocuklarız. Aa, torun. Ben Pamuk Nine'nin torunuyum, torunu. Ay, bayılırım. Ağzım sulandı. Mantar. Ama sakın dağlardaki mantarları toplamayın canım arkadaşlarım. Onlar zehirlidir. Biz kültür mantarı, istiridye mantarı, kestane mantarı gibi marketlerden satın aldığımız çok lezzetli mantarları yeriz. Ay, ağzım sulandı. Tören. Aa, işte market. Marketlerden aldığımız mantarlar demiştik ya. Market. Şimdi de gelsin. Motor. Aa, bayılırım bayılırım. Ayran. Çok sağlıklı. Hem de ayran yoğurttan yapıldığı için boyumuzu uzatır. Tarla. Körük. Ürkek. Ay, bu lokum çok ürkek. Herkesten kaçıyor. Gel diyorum, gel diyorum, gelmiyor. Ürkek, çekingen, korkak. Kürek. İrmik. İrmik helvasına da bayılırım. Yine ağzım sulandı. Bol fıstıklı olsun, olur mu? Arka. Aa, bir yön. Önümüzden öğrenmiştik. Arkamız, önümüz, arkamız, önümüz, arkamız. Ha! Hadi gelsin bakalım. Orta. Aa, yan. Yan. Orta. Sağ.
Orta. Aa, orta. Hadi bakalım. Sırada üç heceden oluşan sözcüklerimiz. Aa, üç değil, kafam karıştı. Dört.
Evet Şirineciğim, 4.
Aralama. Aralama. Karalama. Örtülü. Örüntü. Örüntü ard arda gelen belli bir düzendeki sıra demektir. Yani ben biraz yanlış anlattım. Şöyle söyleyeyim. Belli bir düzende, belli bir sırada arka arkaya gelen şeyler örüntü oluşturur. Mesela bir portakal, bir nar, sonra yine portakal, yine nar, yine portakal, yine nar. İşte bu bir örüntü olur canım arkadaşlarım. Şimdi de sırada en kıymetli, en harika sözcüklerimiz var. Sona bıraktım. Okuyalım mı? Ankara! Her battı kara! Her düşen dara! Güzel Ankara! Ankara, Ankara, canım Ankara, başkentimiz. Bundan yıllar yıllar önce Atatürk'ümüz ülkemize cumhuriyeti getirmeden padişahlıkla yönetiliyorduk. O zaman ülkemizin başkenti İstanbul'du. Padişah İstanbul'da oturuyor, saraylarda yaşıyordu. Atatürk'ümüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ülkemizin tam ortasındaki Ankara'da açtı ve daha sonra Cumhuriyeti ilan etti. Ondan hemen önce 13 Ekim 1923'te canım Atatürk'üm Ankara'mızı yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ilan etti. Biz başkent çocuklarıyız. Şehrimizle gurur duyuyoruz. Alkış! Harikayız. Madem Atatürk'ümüz dedik, alkışlarla! Atatürk! Atatürk! Atatürk!
Atam sen rahat uyu. Atam sen rahat uyu. Bekçisiyiz Cumhuriyet'in. Atatürk. Yaşasın, yaşasın, harikayız. İşte şimdi de geliyor en değerli, en harika ve en kıymetli sözcüklerimiz sırasında en birinci. Ta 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 tam. Türkiye! Türkiye'm! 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 Evet, harika, harika, harika şeyler yazıp okuyabiliyoruz. O halde canım arkadaşlarım, hadi şu cümlelerimizi de okuyalım da sonra hep beraber Türkiye'm şarkısını coşkuyla söyleyelim. Belki benim robot arkadaşım da o zaman konuşmaya başlar. Ne dersiniz? Yok, susmuş, uyuyor galiba. Hadi o zaman yeni cümlelerimizi okuyalım. Emre, kör rakunu elleme. Kör rakun mu? Kör rakun mu varmış? Ha, Allah Allah. Geliyor. Koray, 2 litre ayrana nane kat. Ay, yine ağzım sulandı işte. Ben o ayranı içmeyi çok istedim. Naneli naneli. Kara tarlaya kürekle kum at. Kara tarla, kara toprak, kara tarla. Yerler kar ile örtülü. Keşke, keşke kar yağsa da her yer örtülse. Arka, orta yere oturma. Arka, orta yere oturma. Karton ile Mor nar ellerine al. Allah Allah, ne uzun cümleymiş. Kollarını kurula. Ay düşecek düşecek, bir dakika tutmam lazım, okuyamıyorum. Kollarını kurula, örtü ile ört. En son cümlemiz gelsin. Marketten kutulu erik, mantar, armut, koliyle. Ay çok uzun olmuş öğretmenim. Bakın o kadar uzun olmuş ki neredeyse tutamıyorum.
Çok özür dilerim Şirineciğim, haklısın ama sen artık onları okuyabiliyorsun diye düşündüm. Hem arkadaşların da okuyabiliyor. Bak kim geldi.
Aa, uyandın mı robot kardeş? Canım robot kardeşim. Bak şimdi seninle birlikte Türkiye'm şarkısını söyleyeceğiz. Arkadaşlarımızla Türkiye, Atatürk yazabildik. Atamız da yanımızda. Canım Atatürk'üm. Robotumuz da canım Atatürk'üm diyor bakın. Canım robotum. Canım Atatürk'üm. Canım Atatürk'üm. Canım Atatürk'üm. Türkiye'm. Türkiye'm ölürüm Türkiye'm. Suladım. Ölürüm Türkiye'm, ölürüm. Ay çok duygulandım canım arkadaşlarım. Türkiye'm hep payidar kal. Canım Atatürk'üm, canım Atatürk'üm.